Yıkama için kullandığım ürünleri de size tanıtmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar sıra geldi hangi ürünleri kullandığıma. Şu Ultimate Wash Wax diye geçiyor. Meguiars'ın ürünü. Şimdi Meguiars'ın ürünleri biraz pahalı ve kaliteli ürünler. Bunda doğal karnaba var. Güzel bir parlaklık sağlıyor araca. Yani fiyatı yani 130-140 lira bandında gördüm en son N11'de. Ben bunu alalı bir süre oldu. Şu anki tam fiyatını bilmiyorum. N11'den veya Gitti Gidiyor'dan gibi sitelerden bakabilirsiniz. Şu hızlı cila diye geçiyor. Quick Wax. Bu da Meguiars'ın ürünü. Ben aracımı yıkamasını bitirdikten sonra hemen hemen her yıkamadan sonra Quick Wax'ını parlamasını sağlıyorum ve korumasını sağlıyor boyasının. Şunlarla Endurance Tire Gel diye geçen Meguiars'ın bu ürünle de lastiklerimi siliyorum. Koyu renk. Yani şimdi bunun iki özelliği var. Bilmeyenler için. Tek sefer bir süngerle geçtiğiniz zaman bu ürünle mat bir temizlik sağlıyor. İkinci defa lastiklere bir sürdüğünüz zaman o zaman parlak bir görüntü veriyor. Yani iki defa sürmeniz gerekiyor buna arka arkaya. Bilginiz olsun. Şu ürünle de Adams Total Interior Detailer diye geçen ürün. Bu bölünmüş ürün bu arada. Kutusu bu şekilde değil. Bunu büyük beşlik bidonda almıştık. Adams'ın Total Interior ürünüyle iç detaylı temizliklerini yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir ürün. Ultraviyole koruması da var. Güvenle kullanabilirsiniz. Ben aracımı kendim yıkamayı çok seviyorum. Şurada Turtle Wax diye geçiyor. Bu yapay derilerini aracımın temizliyorum. Artı direksiyonun derisini güzelce temizliyorum bununla. Bu hem matlık sağlıyor hem üzerindeki yağ tabakasını kaldırıyor hem de bir koruma sağlıyor. Turtle Wax'ı da öneririm. Koch Chemie diye demir tozu temizleyici var. Koch Chemie demir tozu temizleyicinin de olayı şu şekilde. Bunda da jant temizliği yapıyorum. Jantlarımı bu şekilde bununla temizliyorum. Ayrıca metal tozundan arındırmak için ön tampona vesaire de sıkabiliyorum. Bu ürün de güzel bir ürün. Tavsiye ederim. Bu da bölünmüş ürün. Bu şekilde satın aldım. Evet arkadaşlar, kullandığım ürünler bu şekilde. Daha sonra kullandığım ürünlerle ilgili de belki bir video yapılabilir. Yani uygulama şeklinde de bir video yapılabilir. Ama çok da gerekli görmüyorum aslında. Yaptığım olay hani çift kova tekniği falan da kullanıyorum. Arabam çok kirliyse önce temiz bir su, ardından kirli bir, ardından köpüklü su yapıyorum. Basınçlı yıkamayla arabanı duruladıktan sonra, temizledikten sonra şu ürünle Aracı köpürtüyorum. Bezi de Meguiars'ın bezi var. Hemen onu da bir göstereyim size. Şu şekilde bir Meguiars'ın yıkama, şöyle elini sokuyorsunuz. Şu şekilde yıkama sağlayabiliyorsunuz. Bu ürün gerçekten güzel. Ben Meguiars'ın ürünlerini seviyorum. Biraz pahalı ama gerçekten aracınıza değer veriyorsanız kullanmanız gereken ürünler bunlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.